Deniz Adamı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir içerikle sizle birlikte olacağız. Bir challenge yapacağız. Challenge'ı kimle mi yapacağız? Eşim Bahar Yavuzyılmaz'la yapacağız. Bakalım birbirimizi ne kadar tanıyoruz.
Fancy, make me wanna holla, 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 holla. I got your attention, spending that moolah.
Yaklaşık on iki tane soru sormayı planlıyoruz birbirimize. Soru sırasını nasıl belirleyelim diye düşündük. Ona da taş, makas, kağıt diye karar verdik. Hepimiz arkadaşlar arasında. <coughs> Hadi şimdi videomuza geçelim. Bakalım ne kadar birbirimizi tanıyoruz. Evet Bahar Hanım, şimdi birbirimizi ne kadar tanıyıp tanımadığımızı anlamak için sorulara geçeceğiz. Öncelik sırası kimde olacak diye taş, kağıt, makas yapacağız.
Yapalım.
Başlayalım taş, kağıt, makasa.
Başlayalım.
Buyurun. Bir, iki, üç. Bir daha. Bir. Bu ne ya? Yani ben kaybettim.
Ben, ben soruyorum.
Ben kaybettim. İlk soruyu eşim Bahar Yavuzyılmaz soracak.
Alalım ilk sorumuzu.
Bahar'ın en sevdiği şarkı.
Bahar ee, çalışmadığım yerden geldi. Ee, Bahar'ın en sevdiği şarkı. Ya sözdeki çocuğun şey yaptığı şarkı var bir tane. Bahar ne? Bahar geçiyor içinde. Aklıma gelmiyor. Bergüzar mı söylüyordu? Ne söylüyordu onu? İntizar. İntizar söylüyor. Bahar. <laughs> Yani evet, şarkının ismi aklıma gelmedi. Söyle desen onu da söyleyeyim. Bu da ayrı mesele de. E, tamam bilemedim. Tamam bilemedim. Bilemedim hangi şarkı olduğunu. Ne? Hangi şarkı?
Sen Haluk Levent'i kastettin.
Haluk Levent'i kastettim evet kesinlikle.
Evet, onun şarkılarını çok seviyorum ama e, uzun yıllar dinlediğim ve en sevdiğim şarkılarından biri Rafet El Roman Seni Seviyorum parçası.
Çız. Bir, iki, üç.
Evet.
Ha, ben kazandım. Alalım soruyu.
Hakan'ın en sevdiği yemek.
Mantı.
Hayır. Bir hak daha veriyorum sana. Bir hak daha. Çok iyi düşün bak. Hemen şak diye cevaplama. Çok iyi bildiğin şeylerden birisi.
Karnıyarık.
Maalesef. Lahana dolması.
Aa, onu nasıl unuttum?
<laughs> Ya.
Doğru, zeytinyağlı lahana dolması.
Zeytinyağlı değil.
Zeytinyağlı.
Soğuk değil. Soğuk olandan değil. Bildiğin yemek lahana dolması. İyi de benim ne zaman zeytinyağlı lahana dolması yediğimi gördün ki?
E, yaptığın lahana dolmaları hep zeytinyağlıydı aşkım.
Zeytinyağlı ama sıcak yemek olarak yani. Şimdi e, insanlar zeytinyağlı dediğin şeyleri genelde soğuk olarak yendiğini zannederler. O şekilde değil. Yani lahana dolması yemeği. Çok sevdiğim yemek. Evet. <clears throat> Şimdi ne oldu? Bir bir olduk herhalde değil mi? Dış ses arkadaş.
Evet.
Peki. Şimdi üçüncü soruya geliyoruz. Bir, iki, üç.
Uyanıksın. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Ha, olmaz. Sonradan açtın.
Aa, hayır be.
Evet, sonradan açtım.
At...
Donca gibi açıldı.
Sonradan açtın.
Yemedi mi?
<laughs> Yemedi.
Peki. Bir, iki, üç. Gene ben mi kaybettim ya?
Evet.
Lanet olsun diyorsun. Evet.
Evet, alalım yeni sorumuzu.
Bahar'ın en sevdiği içecek.
Hmm. Bu enteresan bir soru oldu. Ee, genel bir cevap verebilir miyim? He? Verebilirim herhalde değil mi? Genel cevap olarak. Su. Yok.
İçecekten kastımız alkol e,
Her şey içine giriyor.
A.
vesaire değil, değil mi?
Mesela önünüze her şey sunulsa Bahar hangisini seçer?
Şarap. Şarap içmezse de içeceği şey ayrandır herhalde. O kadar mı lan?
Abi ayran, şarap, su. Hangisi?
Su genel zaten canım, sen de karıştırma şimdi onu, yer mi diye sordum.
Yemeklerin yanında içecek olarak düşünürsek Sprite.
Ee, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Bir, iki, üç. Gene mi lan?
Evet, yine ben soruyorum.
Hep ben cevaplayacağım. Anlaşıldı bu soruların cevapları.
Ee, soruyorum. Bahar'ın en sevdiği renk.
Sen bu soruları nasıl hazırladın? Bahar'ın en sevdiği renk. Tabii ki mavi. Yes! Neden? Çünkü gözlerimden. İşte. Evet, şimdi öbür soruya geçelim. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç. Evet. Alalım dış ses soruyu.
Hakan'ın en sevdiği hayvan.
Ya bu çok basit.
Köpek. Köpek.
Nerede benim köpeğim? Nerede benim köpeğim? Gel bakayım buraya Anabel'im. Gel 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 kızım gelmiş kızım tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Köpek değil mi kızım? Oh. Evet arkadaşlar, bu da bizim ailemizin üçüncü ferdi. Anabel Hanım.
Biz neyiz abi?
Oğlum, hayvan, sen hayvan öldürsün.
Peki abi köpek dışında? Yani köpekten sonra hayvan olarak.
Hayvan olarak mı?
Annabelle'den sonra. El salla Annabelle.
Merhaba de. Kızım. El salla hadi. Ellere bak. Diğer soru için gene.
Aynen.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Aa, alalım soruyu. Büyük zevk alıyorum ya.
Hakan'ın en sevdiği meyve.
Bak iki tane var.
Meyve.
İkisinden birisini söyle.
Muz.
Yok artık ya.
Şeftali.
Hayır. Yetmez.
Mandalina.
Bütün meyveleri saydın, sonuncu da bildin. Sayılıyor mu bu? Üçüncü de bildi.
Hayır.
Hayır canım. Hakem heyeti falan var mı burada?
Kameraman var.
İyi.
Bir ses var.
Ama sen onları da çok seviyorsun.
Çok seviyorum ama en sevdiğim mandalin.
Allah Allah, ilginç.
Diğeri elma mıydı?
Hayır, portakal.
Hayır, elmayı yemiyor.
O şöyle mandalin, portakal, muz diye gidiyor. Yani hepsini severim, hepsini yerim.
Şeftali.
Şeftaliyi de yerim ama yani en çok mandalin.
Peki.
Evet.
<clears throat> Şimdi altı tur oldu. üç Hakan abla, üç Bahar abla olarak devam ediyor.
Devam ediyor mu sorular?
Şimdi devam ediyor. Skoru hatırlatalım size. Bahar Hanım üç, Hakan Bey üç. beş sorumuz daha var. Bakalım sonuç neleri gösterecek. Pek hoş gitmiyor gibi duruyor bu şeyin sonu ama hadi bakalım. Evet Bahar Hanım, diğer soru için yapalım. Hep de birincide niye böyle makas yapıyorsun? Başka şey yap. Ya sabır ya sabır. Alalım soruyu.
Hakan'ın en sevdiği çiçek.
Lavanta.
Tebrik ediyorum. Tek atışta vurdu. Gerçekten doğru, lavanta. Hem kokusu hem de çiçek olarak, fiziki olarak kendisini çok severim. Evet, şimdi geçelim diğer sorumuza. E, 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 e. Neyse, evet. O soracak maalesef.
Evet.
Bahar'ın en çok kullandığı kelime.
Aşkım. Hadi hayır desene. <laughs> Hadi hayır desene.
Doğru aşk.
<laughs> Genelden vurdum. <laughs> Evet, şimdi diğer soru için hazır mısın?
Hazırım.
Olmadı bu, böyle olmuyor değil mi?
Ne oldu? Kazandın.
Oldu.
Kazandın.
Ha, ben gene mi kazandım?
Evet.
Ha, kazandım. Alalım soruyu.
Hakan'ın en korktuğu hayvan.
Aa, hiç böyle bir konu konuşmadık ama
Aramızda geçmedi, evet. Çünkü hiçbir hayvandan korktuğumu düşünmüyorum.
yani yılan olabilir diye düşünüyorum.
Ee, o genel bir cevap ama açıkçası yılandan da pek korktuğum söylenmez. Hani köy zamanında çok çok şey yaptık.
Öğrenmiş olayım. Neden korkuyorsun?
Yani ben e, kendimi koruyamayacağım bir alan içerisindeki tehlikeli hayvandan korkarım. Hani o da nerede olur? Suyun altında girdiğimiz zaman olabilir. İşte ne bileyim bir müren balığı olur, bir köpek balığı olur vesaire gibi şey olur yani. Onun haricinde açık alandaki bir hayvandan gene bir şekilde kaçıp kurtulma veya saklanma şansım var ama suyun altında öyle bir şansın yok. Hani su altı için söyleyebilirim bu konuyu. Bu arada Annabel de besleniyor.
Kızım acıkmış, acıkmış kızım.
Tırtılarını duyuyoruz. Yani sonuçta bilemediniz. Yani bu bilemediğinizi gösteriyor.
Yani bilememişiz.
Peki. Şimdi Kaç sorumuz kaldı acaba dış ses?
Şu an dörde dörtsünüz.
Evet.
Ee, iki soru kaldı.
Yani bu bir soruyu bilen kazanıyor mu?
Hı hı.
Yani tabii ama berabere kalma ihtimali de var.
İki, iki, iki soru var. Berabere de kalabiliriz.
Neyse uzat, uzatmalara gideriz.
Deneyelim. Peki.
Peki. Bir, iki, bir. Bir, iki, üç.
Gene ben kaybettim.
Ben kazandım değil mi? Evet, alalım soruyu.
Ee, Hakan'ın mezun olduğu lise.
Denizli Lisesi.
Bir isim yok mu lisenin? Bir ismi var lisenin.
Meslek Lisesi. Denizli Lisesi değil mi?
Yok, Hackerlık Lisesi. Yani ne?
<laughs> Denizli Lisesi değil mi?
Hayır, Denizli Lisesi. Ya Denizli Lisesi tamam da Denizli Lisesi'nin bir adı var.
Denizli Lisesi bir isim zaten.
Ya her şehirdeki lisenin ismini koyarsın, öyle bir şey yok. Onun yanında bir şey daha var.
Nasıl öyle bir şey? Denizli Meslek Lisesi mi?
Hayır. Bir şansın daha var hadi. Çok yani bil çok ya her okulun ismi olan bir o- şey var önünde.
Ticaret Lisesi mi?
Ay Allah'ım ya.
Endüstri Meslek Lisesi mi?
Aa, aa, aa.
Ne?
Denizli Atatürk Lisesi.
Hmm.
<clears throat> Son şansınız Bahar Hanım. Evet, şimdi son bu biliyorsunuz, bunu iyi değerlendirin. Değerlendiremezseniz kaybetmiş oluyorsunuz. Ben sizi daha fazla tanımış oluyorum. Siz beni daha az tanımış oluyorsunuz. Ben sizin saçınızı başınızı yoluyorum bunun sonunda. <laughs> Doğal olarak. Bir, iki, üç. Buyurun sorsun.
Bahar'ın size hitap şekli.
Yani birçok hitap şekli var.
En çok kullandığı hitap şekli.
Sevgiden kaynaklı tabii doğal olarak. Aşkım der, kocacım der, bir tanem der. Yani insanın sevdiğiyle, evli olduğu insanla, sevgisiyle alakalı seviyede olan bütün her şeyi söyler, kelimeleri söyler. Ama aşkım kelimesini daha çok kullandığını ben dikkat ediyorum. Büyük bir ihtimalle de aşkımdır. O şekilde aşkım diyorum.
Evet.
Ee, Hakan'ın size hitap şekli.
Bahar.
Bu mudur yani?
Budur.
Tamam, doğrudur o zaman.
Bahar abla sana aşkım, sen ona bak.
Evet.
Yani ne bileyim ben şimdi şey bir adam değilim. Yani açıkçası söylemek gerekirse eee, birazcık küt bir adamım. Eee, birazcık sevgimi göstermekte şey yapıyor olabilirim. Problem yaşıyor olabilirim. Donuk bir tip olarak görür beni dışarıdan tanıyan insanlar. Hani benimle yakınlaştıktan sonra ne kadar e, içten bir insan olduğumu bilirler ama yani şimdi eee, kelimelerle değil diye düşünüyorum. Ben bu iş kelimelerle olmuyor diye düşünüyorum.
Ya hadi hadi onu hadi onu değiştirelim de e, Bahar demeyelim de kuzum diyelim.
Yani şey kuzum diyorum, yalan değil şimdi. Kuzum diye şey yapıyorum, hitap ediyorum ama yani e, ben bunun kelimelerde saklı olduğuna inanmıyorum. Başka yerlerde saklı bu iş. İnsanın kalbinde saklı öncelikle. Yani Açıkçası bir şey daha var. Yani yüzük takma şeyi de bana çok enteresan geliyor. Ee, bir insan seviyorsa zaten yüzük kalbindedir onun. Öyle bir düşüncem var. Arkadaşlar bu akşam yaptığımız yarışmada, e, challenge'da yediye dört Bahar Hanım'ı ben yendim. Bu da demek oluyor ki Bahar Hanım'ı ben daha çok tanıyorum. Bahar Hanım beni biraz daha az tanıyormuş. Ben kendimi ona tanıtacağım zaman içerisinde. Ee, bizi izlediğiniz için gerçekten çok
Ha, abi daha var.
Daha bitmedi abi, daha sorular var. Bu ilk eleme.
Ha.
Taş kağıt makas bitip daha devam
Bu ilk tur.
Ha.
ediyor.
Tamam şimdi.
İyi de soruları soruları bana sordu.
Şimdi ise şey.
Ben bilirim sana bir soru sorup da benim cevabımı bilmediğin olur mu ki?
Tamam. Şimdi abi.
Ben, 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 ben de bileydin o zaman.
Ne, nasıl nasıl sen daha iyi tanımış oluyorsun?
Yani ne yapayım? <laughs> Allah Allah.
Ay çok sıcak oldu.
Nasıl sen daha iyi tanımış oluyorsun?
Şimdi daha genel bir soruya gireceğiz.
Bebeğim.
Şimdi yarışmamızın ikinci etabı var. Kendisine başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah bunu da siz kazanırsınız. Yani inşallah. Ee, evet, dış ses. Şimdi
Evde kim daha dağınık?
Hakan.
bunu kabul etmemek elde değil. Benim. Evet. Bunu ben kabul ediyorum. Ama bunu kabul ediyorum sadece. Evet.
Diğer soruya geçiyorum.
Buyurun.
Açken kim daha sinirli?
Hakan.
Bunu bana göre mi hazırladınız siz, anlamadım ben ya. Evet, açken ben biraz asabi olabiliyorum, doğrudur.
Çok iyi.
Kavgadan sonra ilk kim özür diler?
Ben.
Bahar Hanım özür diler.
Diğer soruya geçiyorum. Kim daha çok para harcar?
Hakan.
Ellerimi açarak buna cevap veriyorum.
Bir sonraki soru, kim daha sabırlı?
Ben.
Neye göre?
Her şeye göre. Kabul etmiyor musun?
Etmiyorum tabii ki.
Neden?
Ben daha çok sabırlıyım tabii ki.
Öyle mi öyle mi?
Ben yaptığım işler konusunda sabırsızım. Bir an önce yapılmasını istiyorum. Öyle değil mi?
Hayır, her konuda sabırsızsın.
Tamam. Doğru söylüyordur o zaman. Madem öyle söylüyorsa haklı diyelim. Yani bunda da bir puan alma durumu var mı böyle şimdi?
Yok.
Yok. Okey. Yani genel bilgi alıyoruz. Genel kültür. Okey. Tamam.
Birbirinizde olan üç ortak özellik.
Olmayanları saysak?
Olanları sayalım. Olmayanları sayın.
Şimdi o, o bir Galatasaraylı. Ben Fenerbahçeliyim. Görüldüğü üzere. Ama bütün takımlara saygım var. Ayrı bir şekilde onu da söylemekte e, şey fayda görüyorum. Kimse üzerine alınmasın. Ben Fenerbahçeliyim, o Galatasaraylı. Bakın ne güzel birlikte yaşıyoruz. Aslında bu ortaklık sayılabilir yani. Evet Bahar Hanım, sen söyle bir şey.
Denizi seviyoruz mesela ikimiz de.
Denizi seviyoruz. Balık avlamayı çok seviyoruz. Geçmişte ikimiz de Akbank'ta uzun yıllar çalıştık desem reklam olur mu bilmiyorum ama çalıştık yani.
Evet.
<clears throat> De tabii Bahar Hanım benden yaklaşık bir on yıl daha fazla çalıştı.
İkiye katladım.
İkiye katladı. Ben on bir yıl çalıştım. O, e, yirmi bir yıl civarında, işte yirmi yılı geçti. yirmi yıl çalıştı. Oradan bir ortaklığımız var. Onun haricinde aklıma ne gelebiliyor? Aynı evde oturuyoruz mesela. Çok ortak bir şey bu. Farkındaysanız. <laughs> İkimiz de evliyiz. Ne güzel değil mi? Yani başka? Yani bu kadar şeyin içinde bir onları mı çıkarıyoruz?
Ya müzik dinlemeyi seviyoruz.
O tabii.
Film izlemeyi seviyoruz.
Evet. Bunlar güzel şeyler dediğin gibi. Evet, bunlar ortak noktalarımız denebilir.
Kim evlenme teklifi etmedi?
<laughs>
Evet, ben evlenme teklifi etmedim. Doğrudur. Bunu kabul ediyorum. Şak diye evlendim çünkü. Bir şekilde bunu telafi edeceğim ama, e, beklediğim bir vakit var.
Görer.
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 Gerçek bir evlenme teklifi edildiği zaman görür YouTube <laughs> belki de.
Evet, onun bir vakti var. Ee, ben biraz aceleci bir insanım. Aceleye getirdim. Evlenme teklifi, e, açıkçası söylemek gerekirse böyle bir aşka hafif geldi açıkçası söylemek gerekirse. O yüzden, e, evlenme teklifi etmedim diyebilirim.
Demek ki Bahar abla daha sabırlıymış.
Değil mi? Evet, ben daha sabırlıyım.
Tamam, kabul ettik zaten sabırlı olduğunu. Ki bu soruyu sen nereden buldun? Sonra konuşacağız seninle bu soruyu. Sen mi? Seninle konuşacağız o zaman bu soruyu. Neyse. Evet.
Ee, son soruya geçiyorum.
Buyurun.
Birlikte izlediğiniz ilk film.
Sen nesin ya? Anlamadım ya. <laughs> Nasıl bir soru bunlar böyle? Soru değil bunlar ya. Kazık bildiğin. Ya ilk birlikte seyrettiğimiz film.
Bilmiyorum.
Yani bilmiyorum.
Titanic mi?
Titanic mi o ne? Hani adam böyle yaptı mı? Vallahi inan biz, biz hatırlamıyoruz.
Yani o kadar çok film izliyoruz ki <laughs> o yüzden.
Günde bak hiç yalan, bu yalan değil. Günde en az dört beş tane film izlediğimiz bir gerçek. Yani izlemediğimiz film yok birlikte. Bütün filmleri birlikte izledik işte. Daha ne? Yani. Allah Allah. Evet. Başka sorunuz var mı?
Bitti.
Bitti. Yani sonuçta öyle enteresan bir sonuç çıktı. İlk etapta, eee, maalesef birbirimizi tanımıyormuşuz. Onu anladık biz.
Alkışlar abi.
<laughs> Sen ne zannettin beni hacı?
Hacı.
<laughs> Neyse, bugünkü yarışımızın sonucunda, eee, gene Batuhan'ı her zaman patakladığım gibi Bahar Hanım'ı da bugün yenmeyi başardım.
<laughs>
Eee, bir dahaki yarışlarda kendileriyle tekrar karşılaşırız. Sorun değil. Eee, bizi izlediğiniz için öncelikle hepinize teşekkürler ediyoruz. Eee, geçmiş videoları görmek istiyorsanız yan taraftan kartları seçebilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Yorum yazmayı unutmayalım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka yorum yazın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.
Sevgiler, saygılar.
Fancy, make me wanna holla, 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 holla. I got your attention, spending that moolah.